You know what Kraven would say?
Evet, yepyeni kostümüyle Spiderman arkadaşlar, bu videoda yeni bir örümcek adam kostümü alacağız ve şu anda bu görev emin olun acayip zor ve göreceksiniz siz de.
Fear of predators.
Evet, örümcek adamın kostümü nasıl, beğendiniz mi? Bu kostümü yine çıkarttım ve şu anda da bu kostümü alacağım. Bu kostümü çok merak ediyorum. Nasıl bir şey? Ve göreceğiz, bakacağız. Ee, nasıl bir kostümmüş. Ama öncelikle bunu almak için eli silahlı adamların işini bitirmemiz lazım, değil mi? Evet. Spider-Man'in abi şu kostüm çok güzelmiş. Ben ilk defa görüyorum bu arada. Ee, siz daha önce gördünüz bu kostümü, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, bildirim zilini açarsanız ilk Spider-Man videolarımızdan siz haberdar olacaksınız.
So this is where all the cool gangsters hang out.
Sessizce ilerlememiz gerekiyor. Hadi gel bakalım.
Keep your nostrils open so you won't snort.
İşte budur. Aga be, olay budur aga.
This is all
Şuraya çıktım.
to another rich man for money to fight crime.
Ee, buraya nasıl gideceğim ben şimdi? Abi bunun işini bitirmem lazım benim. Nasıl yapacağım? Hadi şuraya konalım. Şimdi beni görmezlerse çok iyi olur. Bir sürü adam var ya. Bu en zor görevlerden birisi bu arkadaşlar. Bu arada The Amazing Spider-Man ikinin en zor görev, en zor görevleri diyeyim size. Gel sevgili kardeşim, inşallah beni fark etmezsin. Bak şu anda kımıldamıyorum senin için. Seni tavana asacağım. Evet, bunu da paket ettikten sonra şuraya geri uçmam lazım. Nereye uçacağız? Hadi buraya uçalım.
Flying around like pigeons. One of them arrested Arkady.
Abi bura çok tehlikeli bir yermiş.
Paid and well protected.
Yanlış gelmişiz arkadaşlar.
Then maybe we get to the men who pay them.
Fark edilmemem lazım. Abi oraya değil, şuraya uç. Şuraya uç. Heh. Buraya istiyordum. Ee, burada tutunacak, uçacak yer yok. Diğer vatandaş nerede? Burada bir yerde olması gerekiyor. Neredesin? Arkadaşlar burada birisi olması gerekiyordu. Ha, şu adam. Oha, burada da birileri varmış. Gel kardeş, yaklaş yaklaş yaklaş. Ha, seni de şuraya asarsam herhalde bu iş olacak. Evet, şimdi şuraya uçmam lazım ki beni fark etme ne olur.
It's not funny. Ah, never mind.
Abi hemen öldürmem <laughs> lazım seni. Kusura bakma.
This keeps up.
Eyvah, fark edildik mi?
Some days you just got it.
Eyvah eyvah. Fark edildim galiba. Fark edilmemek gerek. Hadi be, inşallah fark etmez beni. Şuraya uçabilir miyim?
We've got him! I have him!
Abi dövmek zorundayım seni de ya.
Deliberately moving really slowly?
İnşallah kostümü kaybetmem.
Is this like some sort of mime thing?
Vallahi az kalsın <laughs> yakalanıyorduk. Bunlardan birine yakalanırsak çok kötü şeyler olacak. Oyunu en başa saracak. Bu da benim işime gelmez abi. Şuraya. Aşağıda birisi var. Önce bunun işini mi bitirsem, onun işini mi bitirsem? Ee, önce şu aşağıdakininkini bitirsek daha mantıklı gibi. Görünmemem lazım. Fark etme beni şampiyon. Sen fark etme, şu sniper'lığı bir iptal edeyim. Yok, olmadı. Önce şu yukarının işini bitirelim. Hadi bakalım. İnşallah fark etmezler. Çok sessiz olmaya çalışıyorum. Bu arada ara ara duraksayarak da konuşmuyorum fark ettiyseniz pek. Aşağıda kaç kişi var acaba? Bu adam nerede?
We've got him!
Abi lütfen lütfen bağırma bağırma.
You're not.
Bağırma, sadece işini bitireceğim burada. Sümük gibi yapıştıracağım seni. Güzel. Son adam mı? Hadi bakalım, yeni kostüm geliyor arkadaşlar. Başka adam var mı burada? Ha, bunu paket etmişim zaten. Evet, yeni kostüm açılıyor. Ve yeni kostüm açıldı.
Like this.
Hadi bakayım.
If I borrow this for a while.
Ufak bir hack işlemi yapıyorum ve kostümü buradan alacağım. Oo, Suit Unlock. Arkadaşlar yeni kostümümüz geldi. Çok güzel bir kostüm. Oh be. Süper abi. Şimdi buradan çıkalım.
İnşallah birilerine yakalanmam. Oo, yeni kostümü de hemen giydik he. Nasıl yeni kostüm? Arkadaşlar bir videoda iki kostüm nasıl? Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi unutmayın şimdiden. Vay, Spider-Man'e bak sen. Oha, bu da kim?
You'll be dead before you see me move.
He, bunu mu döveceğiz şimdi yeni kostümle?
Go see what that was.
Nereye kaçtı bu? Şurada bir şey vardı, onu aldık mı? Onu alamadık galiba. Ha, bunu bir alalım dur. Ee, bu kadın nereye kaçtı? He, ses kaydı. Ee, nereden gideceğiz? Çok enteresan. Buradan çıkış yok. Üst katları, üst tarafları deneyelim. Ha, burada bir geçit olabilir. Bak burayı bilmiyordum. Ee, buradan da giriş yok. O zaman bir yukarıdan. Haydi bakayım. Çıksana Spidey. Aa, çok enteresan. Bence şuradan gideceğiz. Buradan bir yerden geçiş olması lazım. Abi çok enteresan. Aa, nasıl geçiyoruz burayı? Evet, şuradan devam edelim o zaman. Buradan gidiyoruz herhalde. Ha, yerin altından gitmem lazım. Evet, o zaman ee, burayı nasıl çözeceğiz? Var mı fikri olan?
You put forth this week in effort?
Oo, buradanmış.
I feel like you don't respect me.
Güzel.
And of course the Daily Bugle never gets pictures of me winning like this.
Evet, geldik. Oho. <laughs> Gel bakalım.
Be that fast.
Gel, güzel bir dayağı hak ettin sen.
Okay, lady, how much coffee did you drink?
Abi nasıl kaçıyor benden?
This one time I fought somebody who was a real... And they were still better than
Güzel bir pataklamam lazım bunu ama güzel kaçıyor benden. Ama yakalarım ben adamı.
Webs do their stuff.
Heh, yakaladım. Oo, çok hızlı bu. Oğlum bu nereye gidiyor? Vallahi beni kesecek ha. Bak ya, nasıl kaçıyorsun sen, gel buraya. Benden kaçamazsın. Güzel bir döveceğim seni. Of, canımı çok pis götürdü. Haydi Spidey saldır. Oğlum çok pis vuruyor bu bana. Vallahi çok hızlı bu kadın. Bu nereye gitti bu böyle? Vallahi canman bırakmadı bende ha. Aa, başım döndü. Vallahi öldüm. Evet.
Pay attention! I'm not gonna do this again for your benefit.
Ha ha ha. Son anda ufacık bir canım kalmıştı.
Guess this was not a meeting of the Wilson Fisk fan club.
O canla işini bitirdik. Çok güzel. Eh artık yeni kostümler açmaya devam edeceğiz.
Kraven, I'm sending you pictures. The first one looks like a map of places the Carnage Killer stole.
Abone değilseniz muhakkak abone olun, tamam mı? Hadi bakalım, yeni kanalımıza abone olmayı unutmayın.
The more we can learn of his habits.
Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Next up is a flyer for an anti-crime fundraiser hosted by Wilson Fisk.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I think they're gonna try and kill him there. Even if Fisk is crooked, I can't let them do that, especially with all those innocent people around.
The fundraiser is tonight. They will have put their plan into action.